Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün MediaMarkt'tan aldığım Samsung dokuz kiloluk yapay zeka özelliği olan kurutma makinesinin kutu açılımını yapacağız. Evet, ürünü ambalajından çıkardık. Şimdi kapağını açıp içindeki aparatlara bakalım. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi falan. Gider borusuna bağlamak istersek aparat koymuşlar. Ee, bu aparat şöyle göstereyim. Buralarda girecek delikleri de var. Buradaki kancaları o deliklere getiriyoruz. Çok rahat bir şekilde oturuyor. Ayakkabı falan veya bir tane bir adet nevresimi katlanmış bir şekilde nevresim buraya konulduğunda e, herhangi bir şekilde ütülemeden o şekilde kurutuyor. Ayakkabı kurutma yerinde bir adet nevresim ama ikinci üst üste konulduğunda e, çok sağlıklı kurutma yapmıyor. Bu da bu böyle kullanılıyor. Görülüyordur zaten içinde ışık açıp kapattığımızda yanıyor ve bu ışığın sürekli e, yanmasını istediğimizde de bir ayar var. Onu da göstereceğim. Bu fırça fırça buradaki toz haznesini temizlemek için kullanılıyor. Elimizle it, itip çektiğimizde böyle açılıyor. Burada klipsler var. Kilit, kilit işaretleri var zaten. Çevirdiğimizde toz haznesi var. Şunda fırçası falan var. Fırçası var. Tüy, toz. Evinizde evcil hayvanınız falan varsa tüyleri buraya da birikiyor. Bunu tekrar kapatalım. Çok kolay bir şekilde gittiğimizde kapanıyor.
Şöyle şurasını alttan başladık, yukarıya doğru gidelim. Burada aynı şekilde buraya da tüy toplamak için haznesi var. Yıkama yapıldığında tüyler buraya doluyor. Burada ara ara temizleniyor. Ee, bir de bu makinalarda şöyle bir özellik var. Ee, iyi bir özellik aslında. Ee, kapağın yönü burada vidalar aracılığıyla bunu buraya, kapağı olduğu gibi buraya aldığımızda evimizin konumuna göre değiştirebiliyoruz. Buradaki barkoddan bu barkodu okutarak uygulamayı indirip bu barkodu okutursak telefondan da burada telefon telefona bağlanma bağlama yeri var. Wi-Fi'yi açtığımızda e, telefondan da kontrol edebiliyoruz. Telefondan çalıştırıp da kapatabiliyoruz. Burası su haznesi. Şimdi çalıştıralım. üç saniye falan basıp tuttuğumuzda açılıyor. Bu şekilde çevirdikçe programlar, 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 programın e, Y Z burada görünüyor. Yapay zeka özelliği olduğu, e, maksimum ağırlık, içine koyabileceğiniz ağırlık, nemli bir şekilde içine koyduğunuz ağırlık bu. Altta zaten süresi falan da gözüküyor. Şuradaki yanan şey Wi-Fi. Buna da bastığımızda e, telefona telefondan kontrol edebiliriz artık. Bu özelliği açılıyor. Evinizde küçük çocuğunuz varsa e, şöyle şu özelliğini de göstereyim. Bu tuşların hepsini aktivasyonunu bitiriyor. Şöyle e, buna bastığımızda burada burada da özellikler çıkıyor. Nem alarm, alarmını açabiliyoruz. Kazan ışığını sürekli hal. Biraz önce gösterdiğim kazan ışığını sürekli açık hale getirebiliyoruz. Mesela çocuk kilidini aktif hale bastığımız anda burada zaten çocuk kilidi işareti çıkıyor. Bunu da tekrar kapat kapatmak istediğimizde buna basıyoruz. Aynı şekilde. Çocuk kilidi özelliğini şöyle aktif hale getiriyoruz. Önce programı buna basıp başlatıyoruz. Başlattıktan sonra buradaki el işaretine basıyoruz. Burada seçenekler geliyor. Çocuk kilidi özelliği geldiğinde Bastığımız anda zaten gördünüz burada gülen bir kilit işareti geldi. Bundan sonra e, açma kapama tuşu ve bu el işaretinin olduğu tuş hariç bütün tuşlar işlevini yitiriyor. E, çünkü bu tuş, tekrar bu tuşa bastığımızda çocuk e, kilidi özelliğini anlık olarak kaldırabilmemiz için bu tuş aktif hale geliyor. Bu da zaten açma kapama tuşu. Diğer türlü tuşların hiçbiri, bu dönen tuş da dahil, hiçbiri çalışmıyor. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Mesela çocuğunuz geldi, bunu topu çevirmek istedi. Ne kadar çevirirse çevirsin, sadece burada tekrar çevirelim. Çocuk güzel. Hiçbir şekilde makinenin çalışmasını engellemiyor. Ya bu da güzel bir özellik.